Ben isekai animelerinden nefret ederim. Yıllardır en sevmediğim anime türleri içerisinde kendisine saygıdeğer bir yerde yer bulan isekailer hala birkaç istisna dışında en çok ön yargıyla izlediğim anime türlerinden biri ve bunu değiştirebilecek bir şey olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Ancak ya en kötü isekai animelerini izleseydim? Belki de ne kadar kötü olduklarını görüp iyilerinin değerini daha iyi bilebilirdim. İşte bugün tam olarak bunu deneyeceğiz. MyAnimeList'in uçsuz bucaksız derinliklerine inip en düşük puan alan üç animeyi bulup hem sizin yerinize acı çekeceğim hem de ne kadar kötü olabilir ki sorusuna bir cevap bulacağım. <laughs> Bunu niye yapıyorum kendime? <laughs> En azından çektiğim acıya değmesi için kanala abone olmanız ve telefondaysanız videoya hype atmanız hayli hayli yeterli. Bedava zaten ve her zaman kararınızı değiştirip abonelikten çıkabilirsiniz. Ayrıca haftanın üç dört günü de Kick'te yayındayım. Ne olur gelin. Listemizin üçüncü sırasında bulunan ve en kötü üçüncü anime ünvanını alan animemiz beş nokta kırk sekiz puanıyla Isekai Cheat Magician oluyor. Ve şunu söylemeliyim ki bu videodaki en iyi isekai buysa en kötüsü nasıldır diye düşünmeden edemiyorum. <laughs> Çünkü bu anime baya kötü ya. Rin ve Taichi isimli iki öğrencinin bir anda altlarında bir büyü çemberi beliriyor ve puf, bir anda başka bir evrendeler. Şimdi sizden şunu düşünmenizi istiyorum. Çocukluk arkadaşınızla beraber okula giderken bir anda az önce anlattığım olayı yaşıyorsunuz ve kendinizi bilmediğiniz bir yerde buluyorsunuz. Bu durumda korkmaz mıydınız? Veya buradan nasıl çıkabiliriz diye düşünmez miydiniz? Çünkü bunlar normal insan hareketleri. Hani ister istemez panik olursun değil mi? Ha işte bu ikisinde bunun esamesi bile yok. Oldukça sakin bir şekilde öyle dümdüz bilmedikleri bir yere yürürken bir anda karşılarına şöyle bir şey çıkıyor ve kızımızın tepkisi bu oluyor. Ardından da Taichi'den bu normal bir at değil gibi bir yorum geliyor. Ne diyor ya? Bu at normal bir at değil miymiş? Yapma ya. Sonra hemen kendini atın önüne atıp Rin'e sen git, ben kendimi feda etmek için hazırım. Buradan bir kişi canlı çıksın diyor ve rastgele bir maceracı atı yeniyor. Bu maceracılar ikisini aralarına alıyor, ceplerine azıcık para koyup şehrin meydanına bırakıyorlar. Bu ikisi de nasıl buradan kaçarızı düşünmek yerine maceracı olmaya karar veriyorlar. Dikkatinizi çekerim, daha bir gün bile olmadı bu dünyada yaşayalı. Millet bir sürü büyü kullanıyor bu yaratıkları kesmek için. Bu ikisi rastgele insanlar olarak işi çözebilecekleri düşünüyorlar ama. Tabi sonrasında ortaya çıkıyor ki ikisi de inanılmaz güçlüymüş. Wow, ne diyorsun ya, ne kadar orijinal. Tabi olmazsa olmazımız çok güçlü ve gizemli bir güruh da var bunları bitirmek isteyen. Yani isekai animelerinden orijinallik beklemenin saçmalık olduğunun ben de farkındayım. Ancak illa bir noktada sizi yakalayacak bir element gerekli. Isekai Cheat Magician'da bunun esamesinin okunmamasını geçiyorum. Bir de tamamen toplama bilgisayar gibi içerisinde bulunan her şeyi başka animelerden almışlar. Oturup saymaya başlasam bitmez bile, onu diyeyim size. Şimdi bir isekai'nin güzel olabilmesi için aslında tek bir şey yeterli. O da gelişim. Ya güç olarak ya da kişilik olarak ana karakter gelişmeli. İlk bölümdeki haliyle son bölümdeki hali arasında çok da bir fark yoksa bu onu kötü bir isekai yapar. ReZero ve Mushoku Tensei'nin bu kadar sevilen animeler olmasının sebebi de bu çünkü. İkisi de gelişiyor ve değişiyor. Özellikle ve özellikle kişilik olarak. Isekai Cheat Magician'da bütün karakterler hasta yemeği gibi hissettiriyor. Tadı tuzu yok, rengi yok, keyif verici bir elementi yok. Bomboş var olması için var olan karakterler bunlar. E dolayısıyla isekai'lerin doğru yaptığı hiçbir şey yapılmayınca karşımızda salak saçma bir anime kalıyor. En azından belki romantizm olarak bir şeyler yaparlar diye bekledim. Çünkü açıkça Rin Taichi'den hoşlanıyor. Ancak ona dair bir şey de olmadı. Hadi belki güzel dövüş sahneleri olur dedim ama herhangi bir animeden öteye gidemediler. Animedeki tek odak Taichi, ancak odaklanmak isteyeceğiniz derinlikte bir karakter değil. Bu sebeple sıkıcı, anlamsız, mantık çerçevesinden oldukça uzak ve tatsız bir anime izlemiş oldum. Normalde bu en kötü animeler serisindeki animeleri bir noktaya kadar eğlenceli olduğu için öneririm ama bu harbiden izlemek isteyeceğiniz türden bir anime değil ya. on üzerinden iki nokta altı veriyorum. <sighs> Ben ne izledim ya? Bunu komik olsun falan diye de demiyorum. Harbiden ne izledim ben ya? Listenin en kötü ikinci animesi beş nokta yirmi üç MyAnimeList puanıyla Meito Isekai no Yu Kaitakuki Around Yonji Onsen Manya no Tensei Saki wa Nonbiri Onsen Tengoku Deshita oluyor. Ya da diğer adıyla Isekai Onsen Paradise.
服を脱いで全裸になりたまえ。
Evet, anime direkt olarak böyle başlıyor. Sonra şöyle devam ediyor, ardından böyle oluyor, ardından da şöyle oluyor. Isekai Onsen Paradise'ın anlatmak istediği şey kaplıcalar. Evet, yanlış duymadınız beni. on iki bölüm boyunca kocaman bir kaplıca propagandası izliyoruz. Ana karakterimiz Kozo Yukawa kaplıcalarla kafayı bozmuş bir karakter. Bir gün dağın başında kaplıca ararken kayıp düşüyor ve o yaşadığı son an oluyor. Ona bakmakla ve dileğini yerine getirmekle yükümlü olan tilki kızımız sayesinde de başka bir dünyaya isekai'leniyor. Kendisi önce Mayudama'yı ayartıp kaplıcaya sokuyor ve ne kadar rahatlatıcı bir şey olduğunu, dünyanın en büyük nimetlerinden birinin içinde olduğunu falan anlatıyor. Ardından bir elf gelip bir anda büyü atmaya başlıyor. Kaplıcadan çıkın, orası lanetli, siz de şeytan oldunuz diyerek bizimki elfi de ayartıp onu da kaplıcaya sokuyor ve lanetli bir şey olmadığına inandırıyor. Ardından bu elfin ablası geliyor, onu da soyuyor, onu da kaplıcaya sokuyor ve ona da anlatıyor kaplıcanın ne kadar süper bir şey olduğunu. Ardından zor durumdaki elflerin köyünü kaplıca yoluyla kurtarabileceğini söylüyor ve işe koyuluyor. Devamında da bir üç dört kişiyi daha soyup kaplıcaya sokuyor ve sadece on iki bölüm boyunca kaplıca izliyoruz.
Anime bundan ibaret. Yani aradaki aptal saptal cinsel gerilimleri saymazsak anlatılan tek şey bu. Kaplıcalar. Ha sanmayın ki dört saat boyunca bu anlatılıyor çünkü bölümler dört dakikadan oluşuyor. Ha bu da çok farklı değil. Sadece kırk sekiz dakika boyunca kaplıcaların övülmesini izliyoruz. Ve bunu nasıl başardılar bilmiyorum. Bu kırk sekiz dakikada bile hikaye çok yavaş ilerliyor. Yani bölümler dört dakika bile değil, üç dakika opening'den dolayı ama ona rağmen sıkıldım ortasında. Hani böyle kısa animelerde hikaye aksine o kadar hızlı ilerler ki kafanız karışır ne oluyor diye. Mesela bu animede olması gereken şuydu. Ufak bir kaplıca propagandasından hemen sonra ekran yukarıya doğru gitmeliydi. Aşağı doğru indiğinde ise şu tilki kızla bizim elemanın beş tane çocuğu olması ve hepsinin kaplıcada takılıyor olması lazımdı. Çünkü normali bu. Elinde zaten kısıtlı bir vakit var. Çoğu şeyi atlayarak bir sonuca varıyorsun. Bu kadar basit. Yani bir saatten kısa bir süre var elinde ve bunun yirmi beş dakikasını falan aynı yerde geçirmek mi mantıklı olandı? Yoksa paraları mı yoktu acaba başka yer çizecek diyeceğim ama aslında belirli başlı yerlere gayet de paraları var gibi çizmişler. O yüzden bilemedim pek. İşin kötü taraflarından biri de şakaların berbat olması. Ya tamam, hiçbir zaman Japon mizahı beni güldürmedi. Bu biraz benim sıkıntım ama harbi çok tatsız şakalar ya. Bir de sağda solda milletin ne dediğini okurken bir şeye rastladım. Bu animenin normalde birinci ve ikinci bölümleri tamamen sansürsüz yayınlanmış ancak üçüncü bölümden itibaren sponsor aldıkları için bütün bel altı sahneleri sansürlemişler. Bir animede ha. Tek olayı kadınları soyarak kaplıcaya sokan bir adamın hikayesini anlatan bir animede sansür var. Ne anladım ki? Ha şahsen ben sansürsüz izlediğim için benlik çok da bir problem yok ama siz de sansürlü izliyorsunuz. Benim suçum değil bu, YouTube'a kızın. E yani dolayısıyla hakkında konuşacak pek bir şey de yok. Çünkü anime hep aynı sarmalda dönüyor. Biri geliyor kaplıcalara nedense aşırı ön yargılı olan. Ana karakter onları rahatlatıyor. Sonra başka bir karakter geliyor kaplıcalara nedense aşırı ön yargılı olan. Devamında biliyorsunuz işte. Bir kere animede hafif üzücü ve karakter gelişimine yakın bir sahne izliyor gibi oluyoruz ama hiçbir zaman devamı gelmiyor. O kısımda biri mi devraldı animeyi yoksa yaparken çok mu boş oldu bu ya diye düşünüp yirmi saniyelik dramatik bir kısım mı koydular bilmiyorum ama bildiğim tek şey bu anime hakkında hiçbir şey bilmediğimdir. Benim Isekai Onsen Paradise'a puanım on üzerinden üç nokta iki. Şimdi geldik videodaki en kötü animemize. dört nokta elli yedi puanıyla MyAnimeList'teki en düşük puana sahip isekai'miz Conception oluyor. Oley!
私ね、妊娠したみたい。
Ya ne oluyor, bu animeler <laughs> niye böyle başlıyor? Bu Mahiru ve kendisi az önce gördüğünüz gibi hamile. Tam Itsuki'ye babasının kim olduğunu söyleyecekken yukarıdan bir büyü çemberi çıkıyor ve onları yukarı çekiyor. Kendilerini burada bulmalarını pek umursamadan Mahiru anlatmaya devam ediyor. Çocuğunun babası aslında Kimseymiş. Son bir haftadır kendisini garip hissediyormuş ve bu belirtilerin hepsi hamile olduğunu gösteriyormuş. O yüzden gidip hamilelik testi almış ve her seferinde sonuç pozitif çıkmış. Yani ortada nasıl olduğu belli olmayan bir hamilelik durumu var diyecekken aa doğuruyor lan galiba. Aha yok Blue Lock karakteri oldu. Yok ağzından bir şey çıkıyor. Doğurdu mu şimdi? Bir anda büyük bir tehdit doğdu. Adam akıllı hareket bile etmeyen mavi P N G yaratık. Ama Itsuki eline bir anda gelen kılıcını harika bir şekilde kullanıp onu ortadan ikiye kesti. Vay be, ne havalı adam. Sonrasında şunu öğreniyoruz. Bu ikisi bir krallık tarafından çağrılmış ve tek kurtuluş yolları Itsuki ile Mahiru'ymuş. O ikisi olmadan kurtulamazlarmış. Peki nasıl yapacaklardı bunu? Şeytan kralı keserek mi? Yoksa başka bir devleti devirerek mi? Yoksa bunların hepsi kocaman bir komplo teorisi mi? Hayır hayır, hiçbirisi değil. Bu büyük tehdidi çocuk yaparak yenecekler. Evet, çocuk yaparak. Bu evrendeki düşmanları yenebilmek için on iki ayrı bakirenin gücünü kullanması gerek Itsuki'nin. Ve bu on iki kızımızın güçlerini kullanabilmesi için onlarla çocuk yapması gerekiyor. Ancak bu on iki kızın arasında Mahiru da var. Yani bu da şu anlama geliyor. Eğer bu dünyadan kurtulmak istiyorlarsa çocuk yapmaları lazım. Ve size söylemediğim bir bilgi daha var. Bu ikisi kuzen. Bayağı kan bağlı falan kuzen hani. Ancak ikisi de okey oluyor bu duruma ve kurtulmamızı sağlayacak ise hadi başlayalım kafasında işe girişiyorlar. Demek zorunda olmadığım için çok mutluyum çünkü bu ikisi şaka yapıyor karakterlerimize. Dümdüz birbirlerine temas etmeleri çocuğun doğması için yeterliymiş. Aman ne rahatladım. Ve evet, hemen hemen anime bundan ibaret. Allah da kahretsin ki animede de bir tane rakun var ve tek olayı bel altı şaka yapmak. Ortaokul yıllarıma geri dönmüş gibi hissettim her seferinde. Sonrasında da zaten bir ilişki simülatörü izlemiş gibi geri kalan kızları tavlamasını izliyoruz. Animenin sonunda da görevini tamamlıyor bu ikisi ve dünyaya geri dönme kararı alıyorlar. Ancak tek değiller. Diğer bütün kızlar ve çocuklarla beraber dünyaya geri dönüyorlar. Ve Itsuki buradaki bütün kızlarla evleniyor. Öz kuzeni dahil. Yasal mı bu ya? Sıra sıra dizmiş bir de hepsini. Bu benim harbiden izlediğim en garip ve boktan konsepte sahip animelerden biri olabilir. Yani ilk ona bile sokabilirim gibime geliyor şu an. Çünkü animenin üzerinde tek bir saniye bile düşünülmeden yapıldığı çok bariz. Bu bir isekai olduğu için dövüş sahneleri yapmak zorunda olduklarını bildiklerinden yapıyorlar ama bunu öyle bir kalıba oturtamıyorlar ki. Normalde eğilip ayakkabısını bağlayamayacak Itsuki eline kılıç geldiği saniye samuraya dönüyor mesela. Ki bu bu kadar fazla problemin yanında hiçbir şey de işte yani yapabilecekleri iyi olan tek şeyi bile yapamamışlar. Yani konusu bebek yapma olan bir anime izleyeceğimi bugün düşünmüyordum, ne yalan söyleyeyim. Eğlenceli falan da değildi. Bütün karakterler daha önce bir yerde gördüğünüz tipte zaten. Hikaye desen yani az önce anlattım. E, elde ne kaldı? Kocaman bir sıfır. Ben de bu animeye hak ettiği puanı verip sıfır nokta altı veriyorum. Ayrıca isekai'ler konusundaki düşüncem değişmedi. Hala isekai'ler benim en sevmediğim anime türlerinden biri. Ama hani düşündüğüm kadar kötü değillermiş. Daha kötüleri de varmış. Abone olun, yayınlara gelen videoya hype atın. Mua.